Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu saygıdeğer dinleyicilerim ve saygıdeğer izleyicilerim. Bugün kısmetse Al-i İmran suresine başlayacağız. Kur'an-ı Kerim'imizdeki 3. suremiz. Al-i İmran suresi Medine'de nazil olmuştur. 200 ayettir. 34'den 37. ayetlerde Hazreti Meryem'in babasının mensup olduğu İmran ailesinden söz edildiği için sure bu adı almıştır. Ve inşallah kısmetse bugün Al-i İmran suresinin 1. ayetinden 9. ayetine kadar okuyacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla okumamıza başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Kur'an surelerinden bazılarının başında El-Huruful Mukatta denilen bir takım harfler vardır ve bunlar bulunduğu sureden bir ayettir. Böyle manası biz insanlara açık olmayan ayetlere müteşabih denir. Müteşabih olan ayetin gerçek manasını ancak Allah bilir. Bazı alimler ise onları tevil ederler. Elif, Lam, Mim harflerine şu manalar verilmiştir. Bir tanesinde, işte elinizdeki Kur'an'ın kelimeleri bu harflerden teşekkül etmiştir. Buyurun siz de benzerini yapın.
Diğer bir manası, dikkatleri toplamak için bir edebi sanattır. Zira söze üstü kapalı olarak başlamak, sonra onu açmak daha fazla ilgi uyandırır. Ve diğer manası da öğrenmenin harflerle başladığına işarettir. Ve gerçek manasını tabi ancak Allah Celle Celaluhu bilir. Ona inandık, ona itaat ettik. Estağfirullah. Hay ve kayyum olan Allah'tan başka ilah yoktur. Açıklamamız, Hay ve kayyum Allah'ın 99 güzel isimlerindendir. Hay, lügatte diri, canlı manasına gelir. Allah'ın sıfatlarından olup, devamlı var olan, kesintiye uğramayan, varlığı ezeli ve ebedi olan demektir. Kayyum ise bütün mahlukatın idaresini bizzat yürüten, hepsini hesaba çeken demektir. Estağfirullah. Resulüm, o sana kitabı hak ve önceki kitapları tasdik edici olarak tedricen indirmiş. Daha önce de insanlara doğru yolu göstermek üzere Tevrat ile İncil'i ve Furkan'ı indirmiştir. Bir açıklamamız Furkan ile ilgili. Furkan, hakkı batıldan, doğruyu yanlıştan ve iyiyi kötüden ayırt eden hükümler demek olup KUR'ÂN-I Kerim'in isimlerindendir Furkan. Estağfirullah. Bilinmeli ki Allah'ın ayetlerini inkar edenler için şiddetli bir azap vardır. Allah suçlunun hakkından gelen mutlak güç sahibidir.
Şüphesiz ki ne yerde ne de gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Rahimlerde sizi dilediği gibi şekillendiren O'dur. Ondan başka ilah yoktur. O mutlak güç ve hikmet sahibidir. Sana kitabı indiren O'dur. Onun, Kur'an'ın bazı ayetleri muhkemdir ki, bunlar kitabın esasıdır. Diğerleri de müteşabihtir. Kalplerinde eğrilik olanlar, fitne çıkarmak ve onu tevil etmek için ondaki müteşabih ayetlerin peşine düşerler. Halbuki onun tevilini ancak Allah bilir. İlimde yüksek payeye erişenler ise ona inandık, hepsi Rabbimiz tarafındandır derler. Bu inceliği ancak aklı selim sahipleri düşünüp anlar. Bu ayet ile bir açıklamamız ile devam ediyoruz. Bazıları ver-rasihune kelimesinin başındaki vav harfini bağlaç kabul etmişlerdir ki bu takdirde mana şöyle olmaktadır. Estağfirullah. Halbuki onun tevilini ancak Allah ve ilimde yüksek payeye erişenler bilir. Allah'ın izniyle tabi. Bu anlayışa göre Kur'an'daki müteşabih ayetlerin manaları zaman içinde Allah'ın izni ile ilmin gelişmesi ile çözülecektir. Muhkem ve müteşabih birer terim olup, muhkem ayet manası açık seçik anlaşılan ve tereddüde yol açmayan ayet demektir. Müteşabih ise muhkemin zıttıdır, tersidir ve manası tam olarak anlaşılması mümkün görülmeyen ayeti ifade eder.
Estağfirullah. Onlar şöyle yakarırlar: Rabbimiz, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize tarafından rahmet bağışla. Lütfu en bol olan sensin. Rabbimiz, gelmesinde şüphe edilmeyen bir günde insanları mutlaka toplayacak olan sensin. Allah asla sözünden dönmez. Sadakallahül azim. Azim olan Allah doğruyu söyledi. Bütün günahlarımızın affı için, bütün dualarımızın kabulü için, bütün vefat etmiş güzel ruhlu insanların, güzel huylu, temiz kalpli insanların ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.